Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için hazırladığım muhteşem videoyu sizlere paylaşacağım. Sevilen oyuncularımız, iki aşık çiftimiz Özge Yağız ve Gökberk Demirci'den yepyeni ve muhteşem görüntüler geldi. İkiliden gelen bu harika paylaşımları bizler de video şeklinde sizlere sunuyoruz. Umarım beğenirsiniz. Gelen her bir yeni görüntüden ve paylaşımdan anında haberdar olmak için kanalımı izlemeye devam edin. Hoşça kalın.